Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sorgular yazıyoruz kendimize. Sorguları yazacağız. Hemen başlayalım. İlk önce select'le başlayalım. Select yıldız from üründen hepsini görmek istiyorum. Üründekilerin hepsini burada görüyoruz. Gördüğümüz üzere tüm verileri bize bu select ve yıldız komutu veriyor. Mesela select id from ürün dersem ürünün içindeki tüm ID'leri bana gösterir. Eğer select cins from ürün dersem tüm sadece cinsi alır. Ama ben bunu yıldız yaparsam bize tüm verileri verir. Baktım ID'si sadece 502 olanı almak istiyorum. O zaman da devreye where komutu giriyor. From ürün where ID'si 502. 502'nin hepsini alabiliyorum. Baktım ID'si 502 olanın cinsini almak istiyorum. O zaman buraya da cins yazarım. Giderim 502'nin patates olduğunu öğrenirim. Bu şekilde de where komutumuz çalışıyor. Sırada neyimiz var? Hemen bakalım. And komutumuz var. Select yıldız from ürün where ID'si demeyelim hadi. İlk önce bir hepsini görelim. Where ne diyelim? Alış fiyatı 2 and alış fiyatı hem 2 olacak. Var mı başka 2 olan peki? Yok. O zaman şöyle yapalım. KDV'si hem 1 olacak hem de 1 olacak. Gerçi yok ki başka zaten ikisi aynı anda olan. O zaman ne yapalım? Alış fiyatı yapalım. Alış fiyatı 2 olacak diyelim. Eşittir 2. Bunu kıyaslayabileceğim bir şey yokmuş yani. İkisinin aynı olduğu bir şey yok. Ama bunu or yaparsam hem yani ya KDV'si 1 olacak ya da alış fiyatı 2 olan, bu iki olaydan birini tutturan herkes alacak. Yani mesela bakın burada alış fiyatı 2 almış. Diğerlerinde KDV 1, 10 da almış. And ve or'lar da bu şekilde. And'lik bir şey yokmuş burada. O yüzden onu yapamadım. Order by komutu geliyor burada. Order by komutunda da select yıldız from ürün diyoruz gene. Bize azalan ve artan şekilde sıralamamızı sağlıyor. Order by cinsin azalan artan şeyine göre gitsin. Mesela D, K, P en son en aşağıdan yukarı doğru gider. Bunu order by cins desc yaparsam Bu şekilde de T'den bir D'ye doğru gitme söz konusu olacak. Hatta şöyle yapalım. Cinsi değil, alış fiyatını yapalım. Daha mantıklı. Buradan yukarıdan aşağıya doğru bir azalan sıralama oluyor. Bunu kaldırırsam da artan bir sıralama söz konusu. Neyimiz var burada? Update'imiz var. Update, hemen her şeyi bir görüntüleyelim. Select yıldız from ürün diyelim. Tükenmez kalemin alış fiyatını 3 yapmak istiyorum. Update ürün set ne yapalım? 4 yapalım. Where alis alt fiyatı 2 olan. Sanırım yapamıyoruz. Peki niye yapamıyorum? Bir syntax error aldım. Çünkü alis fiyatı. Tamam. Alış fiyatı 4 2 olanı gittim 4 yaptım. Ona da bakalım. Bakın gördüğünüz gibi tükenmez kalem 2 idi, 4 oldu. Gidelim KDV'sini birden 3 yapalım. KDV KDV birden gittim 3 yaptım. Şimdi bakın KDV'si 3 oldu. Bu şekilde de update komutu silmeden update komutlarını gerçekleştirebiliyoruz. Geldik delete komutuna. Tükenmez kalemi buradan silebilirim. Tükenmez kalemi buradan silelim. Delete. Hatta bir tane ekstra ekleyelim isterseniz. Ya da onunla uğraşmayayım. Direkt siliyorum tükenmez kalemi. Yıldız from değil. Delete from ürün where ID'si 500. Şöyle. ID'si 500 olanı buradan siliyorum. Hatta şöyle yapalım. Bunu da göstermek için yapayım. ID'si 501'den küçük olanı sileyim. Sildiğimde select yıldız from ürün diyorum. Evet, ben 500'den neyi sildim ben ya? 501'den büyük olanları sildim. Olsun. Gene de görmüş olduk. Tecrübelene tecrübelene gideceğiz bu yolda. Sonuç olarak öğrenmiş olduk komutu. Between yapalım. Between'de neyle neyin between yapacaksın ya? Gitti hepsi. Satış diyelim. Select yıldız from satışa gidelim. Heh, <laughs> daha mantıklı. Between'e geçiyoruz. Select yıldız from satis Where adedi between 300 and 1000 olanları göster diyorum. Bu şekilde 300 ile 1000 arasında ne kadar veri varsa bize hepsini gösteriyor. Burada bir şey çıkmadı. Ben bunu 100 yapayım. 100 ile 1000 arasında ne kadar veri varsa hepsini gösteriyor. Between de arasında da zaten. Hepsini bu şekilde listeleyebiliyoruz. Ne geldi başka? Between max geldi. Şimdi de max'a geçiyoruz. Burada select max, neyin max olsun? Adetin max olsun. Adetin max'ı as en yüksek adet yapıp from satis diyorum ve bana satışın en yüksek adetini burada vermiş oluyor. Bu max'ın da adetinin en yüksek olan mesela neyini öğrenebiliriz başka? Ürün ID'sini öğrenebiliriz, satış fiyatını öğrenebiliriz. Bunları da yapmak için select ürün ID satis fiyatı from satis where adeti eşittir deyip select max adet diyorum. Max adetini seçiyorum. From satis diyorum ve ortaya çıkarttığımda adedi en yüksek olan, hatta adetini de verelim. Ne adeti olduğunu, kaç adet olduğunu da bize göstersin. Adeti 1000 olanın satış fiyatı 6'ymış. Ürün ID'si de 503'müş. Maksimum da böyle bu şekilde yapabiliyoruz. Bunu gider ben min yaparsam yapamadım. From satis şöyle bir hatayla karşılaştım şunun yüzünden. En küçük adeti de 30 olan varmış. Bu 30 olanın da mesela neyi? Buraya gider min yaparsam onun istediğim ürün ID'sini, satış fiyatını da alabilirim. Bu şekilde de sorgularımız var. Bakalım başka sorgumuz kalmış mı? Kalmamış. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.